Mimarlık okumak isteyenler için beş önemli bilgi. Eğer sen de mimarlık okumak istiyorsan buradaki beş önemli bilgiye dikkat etmen gerekiyor. Hayır, çizim yeteneği mimarlık için olmazsa olmazlardan biri değildir. Önemli olan farklı tasarımlar düşünebilmek ve bunu karşı tarafa iyi anlatabilmek. Çizim yeteneği zamanla gelişen bir şey. Hayal gücünü kullanabilmelisin ve buradaki fikirlerini ortaya koyabilmelisin. Evet, maalesef çok fazla dersimiz var ve biliyorsunuz ki mimarlık sadece tasarım yapmaktan ibaret değil. Tasarım bilgisi, yapı bilgisi, yapı malzemeleri derslerimiz ve bunun dışında kalan diğer bütün derslerden öğrendiğimiz bilgiler çerçevesinde projelerimizi çok hızlı bir şekilde ilerletebiliyoruz. Bu dersler çok yoğun ve e, teknik olabilir ama buradaki bilgiler bizim için önem arz ediyor. Bunu söyleyeceğim genç mimar adayı. Uykusuz gecelere hazır ol. Sana tavsiyem de şu olacak. Okul başında veya okul öncesinde AutoCAD ve SketchUp'a başlaman senin için çok iyi olacaktır. İlk başlarda okul zamanlarında projelerinizde el çizimi yaparsınız ama ilerleyen süreçlerde SketchUp ve AutoCAD senin işini, işlerini, projelerini hızlandıracaktır. Daha sonradan bir B I M programı kullanman senin için çok daha avantajlı olacaktır. Archicad ve Revit gibi bir program kullanman gerekiyor. Bunun da zamanı gelince projelerinde ne kadar avantaj sağladığını göreceksin. Evet, teknolojiyle aranı iyi tutman gerekiyor. Bir mimarlık öğrencisinin aslında e, bir bilgisayarın bütün bileşenlerini bence bilmesi gerekiyor. Bizim için en önemli parçalardan biri ekran kartı ve işlemci. Bu parçaların orta üst segmentlerde olması gerekiyor ve senin işlerini de büyük ölçüde etkiliyor. Yani iyi işler ortaya koyabilmek için bilgisayar sisteminin iyi olması lazım. Yani Photoshop'ta atıyorum renderinin iyi olması lazım. Render alabilmen için ekran kartının iyi olabilmesi lazım. üç boyutlu programda çalışırken işlemcinin iyi olması lazım. Yani bir mimarlık öğrencisinin bütün bunlara hakim olması gerekiyor.